<laughs> Herkese merhaba. BİGENÇ Artı YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Melike. Bu videoda çağımızın problemi olan odaklanma sorunu ve odaklanma süremizi nasıl artırabileceğimizi konuşacağız. Pandemi süreciyle beraber bütün sosyal hayatımızı ekranlarda sınırlamak zorunda kaldık. Bilgisayar ekranı, telefon ekranı, televizyon ekranı, bunlarla birlikte dikkatimiz daha da fazla dağılmaya başladı. Birinci maddemiz karar vermek. Hayatımızda her şey için karar vermek zorunda kalıyoruz. Seçeneklerin çoğalmasıyla birlikte karar verdiğimiz şeylerin sayısı da çoğalıyor. Araştırmalara göre beynimizin karar vermek için kullandığı iki farklı mekanizma mevcut. Birincisi ani çalışır, hızlı kararlar verir. Adına refleks diyoruz. İçgüdüler ve sezgilerle çalışır. İkinci sistem ise düşünür, araştırır, değerlendirir ve sonunda kararı verir. Bunların haricinde beynimizde karar almamıza yardımcı olan bir ödül mekanizması vardır. Bilinçli olarak veya bilinç altında aldığımız kararlarda bu sistem çok fazla etkilidir ve etkin rol oynar. Yani hayatımızı güzelleştiren başarılar da bizi mutsuz eden kötü alışkanlıklar da, bağımlılıklar da dürtülerden etkilenir. Bunun konuyla ne alakası var diye düşünebilirsiniz. Şöyle bir örnek verebiliriz. Örneğin haftaya sizin için gerçekten çok önemli olan bir dersin sınavı var. Siz tam o sırada masaya oturdunuz ve telefonunuza o sırada bir bildirim geliyor. Netflix'te en sevdiğiniz dizinizin yeni sezonu yayınlanmış. O sırada beyninizin ödül sistemi devreye giriyor ve sizi o dizinin o bölümünü hemen izlemeniz için uyarıyor. Gerçekten zor bir durum. Ama telefonunuza tam eliniz giderken beynin insula adı verilen bölümü devreye giriyor ve siz de aslında telefonu uçak moduna alıp sorumluluklarınıza, yani dersinize odaklanmanıza yardımcı oluyor. Başarı için duyduğumuz o motivasyon o sırada galip gelir ve o diziyi sınavdan sonra izlemeye ikna olursunuz. Tamam, kabul edelim. Hiçbirimiz ikinci seçeneği seçmiyoruz. Hepimiz birinci seçeneğe gidiyoruz. Yani hepimiz o diziyi hemen o sırada izlemeyi tercih ediyoruz. Çünkü anlık hazlar o sırada yaptığımız şeylerden çok daha önemli geliyor. Sorumluluklardan kaçmak çok daha kolay. Beyin neyi ödül olarak görüyorsa onu yapmak ister. Yani beyin iyi ve faydalıyı ödül olarak görüyorsa o işe odaklanabilir. Çalıştığımız konular sevmediğimiz şeylerse beyin bunu sorgular. Neden çalışıyoruz? Kişinin büyük bir hayali, hedefi varsa ve o yaptığı iş o hedefe götürüyorsa beyin bu işe odaklanabilir. İnsan ne yapmak istediğine karar verdikten sonra o işe odaklanması daha kolay olacaktır.
Örneğin sadece sınavlar için değil de daha ilerisi için çalıştığımızı düşündüğümüz zaman sınavlar bir basamak haline gelecektir. İnsanlar mutlaka kendisiyle alakalı hayaller ve hedefler koymalıdır. Bu şekilde odaklanması veya karar vermesi daha kolay olacaktır. Herhangi bir davranışı alışkanlık haline getirmek bizim elimizde. Beyin kendi haline bırakıldığı takdirde rutinleri alışkanlıklara çevirmek ister. Çünkü alışkanlıklar beynin daha az efor sarf etmesini sağlar. Örneğin düzenli yürüyüş yapan bir kişinin bilinçaltı yürüyüşün sağlıklı ve sağlığa faydalı olduğuna karar verir ve hayatının geri kalan alanlarında da daha sağlıklı karar alması konusunda aktif rol oynar. Siz de sabah erken kalkmak, her gün kısa yürüyüşler yaparak deşarj olmak veya her gün aynı saatte belirli bir hedef doğrultusunda ilerleme kaydetmek gibi rutinleri hayatınıza dahil edebilirsiniz. Unutmayın, inançlar tutumlar oluşturur. Tutumlar davranışlara, davranışlar alışkanlıklara dönüşür. Alışkanlıklar bilinçaltını şekillendirir ve bilinçaltı son aşamada karar verilirken hayatın akışını yönlendirir. Mahatma Gandhi'nin de dediği gibi davranışlarınıza dikkat edin, alışkanlıklara dönüşür. Alışkanlıklara dikkat edin, değerlerinize dönüşür. Değerlerinize dikkat edin, karakterinize dönüşür. Üçüncü maddemiz tek bir işe odaklan. Multitasking yani aynı anda birden çok işe odaklanmak, sanıldığının aksine bize vakit kazandırmak yerine beynimizin odaklanmasını güçleştirdiğinden yapılan işte vakit kaybına, aynı zamanda daha çok hata yapmamıza sebep olur. Bunun yerine hem verimlilik yoluyla zaman tasarrufu hem de nitelikli iş performansını sağlayan pür dikkat yöntemini deneyebilirsiniz. Cal Newport'un Pür Dikkat Çalışma yani Deep Work adlı kitabında verilen formüle göre yüksek kaliteli iş miktarı eşittir harcanan zaman çarpı dikkat yoğunluğu şeklinde nitelendirilebilir. Cal Newport'un bu kitabını okuyarak ve pür dikkat çalışma metodu hakkında araştırma yaparak siz de çalışmalarınızda bu yöntemi kullanabilirsiniz. Dördüncü maddemiz sosyal medya yüzünden hayatı ıskalama. Sosyal medya ve teknolojinin hayatımızın merkezine yerleşmesiyle ve bağımlılık haline gelmesi nedeniyle önümüzdeki ana odaklanamıyoruz. Yaşadığımız ana kendimizi vermek yerine 2 dakikalık bir sosyal medyaya girerek hayatı ıskalıyoruz. O an gerçekten basit ve küçük gibi gözüken dijital eylemler aslında hayatta bizi diğer mutlu edecek şeylerden hem vakit hem enerji çalıyor. Örneğin saate bakmak için telefonu elimize aldıktan bir süre sonra başka şeylere baktığımızdan dolayı "Aa, saate bakmayı unuttum" dediğimiz anlar eminim ki olmuştur. Cal Newport'un diğer bir kitabı olan Dijital Minimalizm'de dijital dünyanın içine nasıl itildiğimizi anlatıyor. Cal Newport'a göre dijital teknolojinin nimetlerini reddetmenin hiçbir alemi yok. Bütün mesele hangi ürünleri ne amaçla ve ne zaman kullanacağını bildikten sonra geri kalanına sırt çevirmek. Dijital minimalizm teknoloji yığınlarında kaybolduğumuz bu çağda yaşamaya değer bir hayat kurmakla ilgili bir felsefe. Bence bir şans vermeye değer.
Beşinci maddemiz zamanı yönet, işlerini planla. Zamanı etkin bir şekilde kullanmak için amaçlarınızı ve hedeflerinizi ortaya koyun. İşlerinizi belirli bir zaman çizelgesine oturturursanız özel hayatınıza ve diğer işlerinize vakit ayırmanız daha mümkün olacaktır. Günlük, haftalık ve aylık planlar yapmak, bunları not etmek işlerinizi daha basit hale getirir. İşlerinizi zordan kolaya doğru sıralarsanız eğer en verimli ve en hızlı şekilde planlarınızı halletmenizi sağlar. Daha verimli ve üretken olduğunuz zamanlara önemli işlerinizi koymak, gerektiğinde çevrenizdekilere işleriniz için hayır diyebilmek, gerçekçi planlar yapmak ve günlük planların esiri olmamak, değerlendirme yapmak, planlarımı yapabildim mi, yolunda gitmeyen neydi gibi maddelerle planımızı en verimli şekilde yönetmemizi sağlayabiliriz. Altıncı maddemiz çalışma ortamını yarat. Çalışmalarınızı gerçekleştireceğiniz ortamın odaklanmanızı mümkün kılacak niteliklerde olması gerekiyor. Bu noktada sizin de dikkat dağıtıcı unsurlara, kaynaklara erişiminizi kısıtlamanız bu konuda çok önemli. Örneğin masanızda telefonunuzun durması ya da telefonunuzdaki bildirimlerin açık olması sizin dikkatinizi dağıtacak unsurların başında geliyor. Bu noktada telefonunuzu ortamdan uzaklaştırmanız veya bildirimlerini kapatmanız çok önemli. Yedinci maddemiz çalışma süreni kendine göre ayarla. Belirli periyotlarda ve aralıklı şekilde bir işe odaklanmamız gerekiyor. Özel bir vakit veya mekan belirlemek pür dikkat çalışma ritüelini gerçekleştirmemiz için en önemli adımlardan. Bir şeye derinlemesine odaklanmak hepimiz için oldukça zor bir durum. Böyle bir durumda yorgunluğumuzu dindirmek için ufak molalar vererek yorgunluğumuzu azaltabiliriz. Bunun dışında YouTube'dan Pomodoro programları açarak ya da telefonumuzda Pomodoro uygulamalarını indirerek kendimize çalışma süremizi en iyi şekilde belirleyebiliriz. Evet arkadaşlar, biliyorum bunları söylemesi çok kolay ancak uygulaması bir o kadar zor. Kararlar vererek, rutinler oluşturarak, pür dikkat yöntemini kullanarak odaklanmayı daha kolay bir süreç haline getirebiliriz. Birazcık dişimizi sıkarsak uzun vadede kazanacağımız şeylerle motive olabiliriz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Cal Newport'a göre teknolojinin nimetlerini...
Bu ne böyle? Öyle niye yaptı?
Ne yaptı?
Kal.
<laughs> Cal Newport. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone... <laughs>